Erzurum'da protokol üyeleri özel bireylerle futbol maçında buluştu. Protokol üyeleri ve özel bireyler arasında oynanan mücadele çekişmelere sahne oldu. Müsabaka sonundaysa dostluk kazandı.
Özel gereksinimli bireylerimizle, aileleriyle beraber güzel bir vakit geçirmekti. Ee, güzel bir maç oldu. Nihayetinde de dört dörtlük beraberlikle e, maçı dostluk kazanmış oldu. Özel gereksinimli bireylerimizle beraber, aileleriyle beraber, aile yılı münasebetiyle e, böyle bir etkinlik düzenledik. E, bizim zaten e, bu tür halı saha maçlarımız devam ediyordu. Bugün de özel gereksinimli bireylerimizle bu maçı devam ettirmiş olduk.
iki bin yirmi beş Aile Yılı kapsamında Erzurum Büyükşehir Belediyesi Aile ve Engelli Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nce özel bireylerle etkinlik düzenlendi. Protokol üyeleri organize edilen futbol maçında özel bireylerle futbol oynadı. Etkinlik Palandöken Dağı eteklerindeki Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde gerçekleşti.
Ha, senin evinin karşısında şeydeyiz. Yüksek irtifada.
Müsabakada Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, Erzurum Baro Başkanı Mesut Öner, Atatürk Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Ahmet Gökhan Yazıcı ve beraberindekiler özel bireylerle forma giydi. Çekişmeli geçen müsabaka renkli görüntülere sahne oldu. Kıyasıya mücadeleyle süren karşılaşma beraberlikle sonuçlandı. Vali Çiftçi özel bireylere madalya verip tatlı ikram etti.